Selamlar, hoş geldiniz. Ee, şimdi biz bir tane adam varmış böyle, mutsuzmuş sanırım. Onun hayatını renklendirmeye çalışacağız. İnşallah başarılı oluruz. Burada başarılı olursak bunun aynısını kendi hayatlarımızda da uygulamayı hedefliyorum. Umarım keyif alırsınız. Hadi bakalım. Biz buyuz. Uyanalım mı? Merhaba.
Merhabalar.
Uyandık, ne yapalım? Gel elimizi yüzümüzü yıkayalım. Önce dişimizi fırçalayalım. Nasıl yıkayacağız yüzümüzü? Yıkasana. Temizim. Peki. Pardon. <laughs> Tuvalete gitmek ister misin? Sifonu çekmemişiz daha. Dışarı çıkabiliyor muyuz? Oğlum bizi buraya kilitlediler mi lan? Ha, on dördüncü gün. Biz şu an on dördündeyiz. yirmisinde dışarı çıkabileceğiz sanırım. Şu an çıkamıyoruz. Ben bu adamın hayatına, benim hayatım karardı şimdi. Sıçtık ya. Zeytin akşam yemeği, eğlence, yatma saati. Check up. Ha, merhaba. Merhaba. Uyan. Annemin eve geldi mi soruları? Evet, biraz kafam karışık. Hastanedeymişiz bak. Kaza geçirmişiz. Ne hatırlıyoruz? Adınız ne? Ah siktir, adım neydi? Adım neydi? Jo- Jonathan. Hayır, Brandon. Aa, oğlum bende B on iki var ya. Neydi? Robert mıydı? Robert. Hı, tamam. Hangi yıldaki? bin dokuz yüz yetmiş iki miydi? İnşallah doğru. Tarih ne? Ay kaçıydı bugün? Kaçıydı benim, benim, beni alsınlar adam yerine. on dört Ağustos muydu? on dördü. Rica ederim. Chat bildi, ben bilemedim. Kaçmak için yer kolluyorum. Tamam, yarın görüşürüz. Tamam. Hafıza eğitimi. Herhalde olmuştur hafıza eğitimi için. Şunu şuydu. Teste başlamak istiyor musunuz? Evet. Donut. Kare. Çiçek. Kapı. Çerçeve. Kuş. Bird. Yabancı izleyicilerim için ha.
Fantastic.
Coca-Cola.
Enter tuşuna basayım. Test tamamen. Teşekkür ederim. İlacımızı içelim. Son lokmayla son yudumu hep aynı anda yerim. Bakalım saat kaç olmuş. Oley, eğlence zamanı. Global streamer ya. <laughs> Eğlence bu mu? iki üç. Aha ben de kol çalışıyorum. Devam devam. Diğer kol, sadece sağ kol çalışamazsın. Aa. Ayrılık mı?
We met at the usual spot. I was having a coffee at my favorite table on the right, just staring at the table. I was stressed out, turning all the stuff in the same direction.
Aynı yöne, pardon. Ya dönsenize, bunlar bozuk. İşareti gördünüz mü diyecektim.
I took a sip. They served me my donut. I ate it. Another five minutes passed.
beş dakika nasıl geçiyor ben saatten anlamıyorum.
Finally, she arrived. She looked tired, but beautiful as ever. She pulled her chair just a little bit closer. She looked away.
I don't think we should see each other anymore. I've decided to go away for a while.
Ya çok özür dilerim ama ben bu oyunlarında sürekli nasıl ayrılık oyunu bulabiliyorum? Yani ben mutlu olamayacak. Hadi bak ben tamam bak. Bu ben daha Florence diye aşk oyunu buldum. Onun sonunda da ayrıldılar.
I don't think we should see each other anymore. I've decided to go away for a while.
Nereye gidiyorsun abla?
I didn't know what to took another sip. I tried to touch her hand, but she pulled away.
Aa.
And then she was gone. I didn't know what to feel.
Ne oldu lan? Kalk bacım. Gel yüzünü bir gel. İlk bir yemek yiyelim mi bu sefer? Gel. Fare var lan. Ha. Kahvemizi içelim bir ayılalım. Fare nereye gitti? Ha. Fare şuraya bir yere gitti yavrum. Nereye gitti bilmiyorum. Burada. Nereye gidiyor? Ters mi taktım? sekiz yüz yirmi yedi.
Kovuldun. Ya amına koyayım ya. Ne kadar mutsuz bir adamız.
Yıkıksın. Bitmişsin.
Annem. Ah güzel kızım. Beni niye terk ettin de diyemiyorum ki, salağım ben biraz. Aa! Kuş var. Bunları alıp kuşa verebilir miyim? Kuşa verebilirim. Kuş var camın önünde. Nasıl vereceğim? Abi. Bozdum. Adamı bozdum. Ha, buradaymış. Nereye gidiyorsun? Buraya gitti. Aa! Öldü. Donut'u Donut yiyip öldü. <laughs> Ben yesem ben ölecektim demek. <laughs> Hı hı. Fena değilim. Çok iyiyim demeyelim. Yalan söylemiyorum. Ananı sikeyim. Ana malzemesi salla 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 salla. Canary grass. Canary grass. Canary. Can. Çalıştığın yerin adresi. Ananı sikeyim. Nereye gittik ki biz? Şurası olabilir mi? otuz Lakes T T. Orasıymış. Old Nest'in adı ya. Ama yani benim böyle Old Nest nereden bulacağım? Evet. Bak R D. Acil durum kodu. dokuz yüz on bir. yüz on iki. Değil. Ne lan? Siz bunları nereden görüyorsunuz? Üç haneli bir şey nerede vardı ya? Acil durum kodu şurada mıydı lan? Benim hafızam niye bu kadar kötü? sekiz yüz yirmi yediymiş. Hamburger. Spor yapacağım nasılsa. Sağ ol ablam. Sen de olmasan zaten ne bok yiyeceğiz acaba? Allah! Adam beni yönetse çok daha sağlıklı olabilir gerçekten. Kızımızın adı Laura.
I woke up in the afternoon again. I had no reason to get up.
Oğlum bu kız bizi zaten terk eder.
I was watching T V.
Aha. Laura. Bak. Bob uyanman lazım. Lan ne oldu? Aa, aa yardım edin. Aa bir şey oldu.
Ölme ha.
Bir şey oldu.
Hiçbir şey olmamış gibi. Oğlum biz Laura'yı mı öldürdük?
She died. What happened to her?
Ben de onu merak ediyorum şu an.
Hello, Mister Hill? Please open the door.
Kimsin ki?
Thank you.
Rica ederim.
Good afternoon, Mister Hill. Our condolences for your loss.
Aa, ölmüş.
Please accept our gift.
The leaves were moving. Thank you.
Thank you.
Do you mind filling out this questionnaire?
Hayır.
Thank you. Please take my card. If you ever need any help, you can always call.
Hiçbir fikrim yok nehir öyle mi? Thank you. Ne oldu bizim yüzümüze ya? Yüzünü yıka. Oğlum ne oldu yüzüne? Aynayı silmiyorum canım. Evet ne oldu ki yani? Ben de onu merak ediyorum. İnşallah bu sefer. Haberle bonsai. Aha işaret buldum. İşaret buldum. T. Her işini biz yapacağız galiba ben de. Hı, tamam. Bir bu iki T. İse check-up'a girelim. Sıçtık. A dur ilk önce birazcık. Hop selam yağmurlu bir günden. Kuş ne haber? Biz adamın hayatını renklendirmeye çalışıyoruz ama birazcık kırdık bir şeyler yapıyoruz. Ben de seni seviyorum balım. Merhaba. Teşekkür ederim. Biz niye isyankar durumdayız şu an? Hasta şeyime nereden bakacağım ben? Hasta numaramı nereden öğreneceğim? Şu mu? Heh. Merhabalar. Lient. Ha. H yüz doksan üç I R L. H yüz doksan üç I R L. H yüz doksan üç I R L.
Birmiş o bu arada, I değilmiş. Laura hangi tarih? bin dokuz yüz... Oha, bir yıl olmuş lan. Bizi burada kapatmışlar o zaman bir yıldır. Ya siz nereden biliyorsunuz bunları, ben bilmiyorum. Tekrar mı? Ha, başımız sağ olsun. Hayır. Unutma. Teşekkür ederim abi abla. Yemeğimi sormadı. Saat kaç? Hafıza eğitimi. Chat nereden bakıyor ben anlamadım. Ben görmüyorum. Biz adamın hayatını renklendirmeye çalışıyoruz da. İnşallah. Bu ne? Ya baba bak, bu eğlenceli bir şey değil amına koyayım. Bu ne? Buton. Evet. P C. Mirror. Ne bu? Ne yapayım bunu? Neyi açıyoruz bu buton? Ha bir dakika. Yoksa. Ha dur bekle. İlk öncelikle bir buraya gideceğim. Burayı açacağım. Burayı açmak için de bir şeyler oldu. Tamam. Ey, ne oldu? Bir şey yok. Evet. Ne yapıyorum? Özür dilerim. Aa! Sikik. Bak çizgi düz düz. Bu böyle. Bunu yaptım. Reboot'ta da yukarı aşağı sol sağ X enter. Yukarı aşağı sol sağ X enter. Yukarı aşağı sol sağ X enter. Yukarı aşağı aşağı sol sağ X enter. Evet. Giriş yapın. Yukarı aşağı tıt tıt tıt. Tıt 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 tıt. E, ne oldu? Anlamadım. Bu da bozulmadı. Yine başaramadım. Hiç eğlenmiyorum ben şu an. Eğlence diye bunu verdiler. Heh, şimdi. Yanlışlıkla bir şey yaptım. Yanlışlıkla bir şey yaptım. Kaç kaç. Ne diyorsun ya? Oğlum seni ben şimdi geri getirmeyecek miyim? Bekle.
Hill operasyonu. Doktor Lee, bu geceki operasyon için her şeyin hazır olduğunu umuyorum. Bay Hill'in zihnine bağlantı kurun ve uyanmamasını sağlayın. Ne yapacağınızı biliyorsunuz müdür. Hayırdır oğlum? Olay. Dün gece gerçekleşen olayın farkındayım. Neyse ki anılar yozlaşmış. Hastanın düş görürken uyanması bütün operasyonu mahvedebilir. Lütfen dikkatli olun ve bir dahaki operasyon kusursuz. Ya ben uyanacağım ki şimdi, sıçtınız. Aha! Yes! Ee, bunu nasıl yiyeceğiz? Ters haç, ters gülücük, T, ters haç. Bunlar ne kız? Herhalde bunlar bunu tamamlıyor. Oğlum ben çok zeki kadınım da size çaktırmıyorum, farkında mısınız? He, şimdi böyle dedim ya, sıçtık ama. Biz nereye gitmeye çalışıyoruz bu?
A few moments later.
Yaptım. Bu. Dur, burada bir şey eksik. Heh. Ay Allah razı olsun ya. Heh. Aa! Bu kim ya? Honest. Aha silah. Ya bir şey bakıyordum, bir şey bakıyordum. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey. Hı. Ya siktir git, kaç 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 kaç. Neyse sayayım. Ver ver. Bir, iki, üç hadi. Bir de yerde bayılttı piç. Düşeyim mi? Düşmem mi istiyor şu an? Düştüm. Burada işaret var. Sol. Hep bir ölüm, hep bir ayrılık. Ah! Merhaba. Nereye? Ah! Ne? Dik çizgi. Kare. Ya! Yaptık bunu. Ay ne oluyor? Parmağıma bir şey oldu.
Ya bir dur.
Anam çok korktum bir anda.
Ne oldu? Lan öldük! Cube. Siyah olarak uyandık. Ananı! Bizi niye yayına... Aha. Merhabalar. Abim. Su su. Yüzümüze su. Siktir git. Ay son çok iyi dedin ya. Biz pis bir insana dönüştük. Ne oldu bize amına bozuk şeyler yiyoruz ya. Ne oluyor anlamadım ki. Al. Ne oldu kuş da karanlık. Biz sıçtık ya. Adamın hayatını iyice kararttım ben. Yozlaşmış. Ben de onu dedim daha önce. Bu ne lan? Ee, niye? Tamamlayın.
A few moments later.
Bu olacak. Sona fotodakini koy. Oy. Et ver et. Ya amına koyayım senin gibi oyunun ya. Kaç kaç. Nereye gitti? Kutuda mı şimdi adam? Ne yapayım seni? Kapattım senin üstünü. Ha. Rüzgar mı yapayım? Bu oyun çok garip bir yere gidiyor. Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Gel hele gel. Gel gel. E gel. Gelsene. Tamam. Yok. Gerçekten.
Anam.
Sikim ne oldu?
Yat uyu ya amına koyayım, seninle mi uğraşacağım ki?
I woke up in the street.
Geberesici ölmedi ki kurtulayım. Ölmedi ki.
I was looking at the sky. Clouds were drifting by. A shadow came over me. An old woman was standing next to me. She poked me with her stick.
Call someone.
I grabbed it. Slowly, I got up.
Kalk.
There was only one place I could call. I walked to a phone booth. I put the coin in. I looked at the card and took the receiver. I dialed the number.
Kendimiz Numara ne?
One. I listened.
Evet. Yeter, onu biliyorum. Ne dinledin abi?
Hello, Mister Hill. We are expecting you. Please wait for the car. I put the phone down. A car arrived. I opened the door. The driver turned the mirror. For a moment, he looked at me. We drove to a large building with a white sign. The White Door.
Kapı beyaz değil ama.
There was a man standing at the top of the stairs. Mister Hill, follow me.
Bu adam kim ya? Edeyim.
Please, sit down. Welcome to our institute. You have made the right choice. We are here to help you retrieve your lost memories and bring back color to your life.
Yani
All you need to do is sign this paper. Please, sign here. Thank you. Thank you, Mister Hill.
nasıl imza?
Let's start with the first test. I will show you some items you might recognize. Move them to the right.
Tanıdıklarım sağa kaydı.
One, a donut. Two, a box. Three, a plant. Four, a photo. Five, a speaker box. Six, a coin. Seven, a bird. Thank you.
Kuşu kafese koymuş piç ya.
Now follow me. Please meet Sarah. She is at the end of the hallway. The lights went on, one by one.
Bize bitki getiren.
Hi, Bob. Good to see you again. You almost remember it all now. Open the door and bring color to your life.
Açamadım kapıyı. Sen yat uyu buraya. Kuş ne renkti ya? Sıçtık. Benim biraz çizim kötü de. Sil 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 kanka. Ben bunu yapamam. Ay gitmiyor lan bu sefer. Ya ne bu? Kadın orada lan. Bu bizim karı değil mi? Zaten senin yerinde ben vardım geri zekalı. Sen benim yerime geç. Aptal. Bedenimi çaldın. Öl lan, öl lan. Git orospu. Yatmasa mıydık? Yatınca kalkamıyoruz. Kadın odaya çağırıyormuş.
I was walking in the park.
Hı.
A woman sat on a bench. For a moment, I stopped to look at her. A bird flew away.
Ee, bu bizim eski anımız.
She was drawing something. She put down her pencil. I asked her, "What are you drawing?" She looked down.
It's a robin.
She said. She moved her hand
Benim çizdiğimi koymuşlar ya bir de.
and closed the book.
Bileydim daha iyi çizerdim.
I'm sorry, it's gone now. She stared at me.
No, it's not. It's all in your head.
She closed her eyes.
Deli amına koyayım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Lan! Bu ne? Bu ne? Bu ne biçim bir oyun?